Evet, herkese merhabayın. Ne yapıyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz? Bu ne? Evet, Bloxburg'dayız, madendeyiz. Şimdi bu madeni de böyle ilk defa görüyorum ha. Dışarıda herhalde şey var. Neyse gidip bakmayacağım da şimdi sabah oldu. Şimdi maden en pratik şekilde nasıl yapılır hemen bir onu anlatacağım. Çok kısa, ondan sonra kaçacağım. Zaten saat tarih 12.08.2020, saat 4.15 sabaha karşı uykum geldi, yatacağım. Şimdi gördüğünüz gibi madene girdik. Bir köşesinden, fark etmiyor hangi köşesi olduğu, direkt aşağı iniyorsunuz. Yani şöyle TNT falan çıkabilir karşınıza, işte etrafından dolaşırsınız veya bir blok yanından dolaşırsınız ve aşağı kadar bu madenin sınırını görene kadar aşağı inersiniz. Bir kere bu en altı görmeniz yetiyor. Burası kazılmayan duvar, madenin sınırı. Bu duvar madenin sınırı. Şuradan devam ediyorsunuz. Ya böyle gidersiniz. Buradan açtığınız zaman böyle gidersiniz, yani böyle. Ya da buradan benim gibi açtığınız zaman böyle gidersiniz. Şimdi niye böyle yapıyoruz? Şimdi yukarıdan başladık. En dibine kadar indik. Burada bu bloğu gördük. Yani şöyle anlatayım. Kırmızı değil mi? Şimdi bak, bu madenin köşesi diyelim. Buradan indik. Şunu koyultalım. Şöyle yapalım. Buradan indik. Aşağıya kadar. Burada altını gördük. Şimdi bu duvarda kazılmaz. Bu duvarı da şu duvar diye şey yapın. Bu duvarda kazılmıyor haliyle doğal olarak. Ve dibini gördük. Dibi de kazılmıyor. Hani Minecraft'taki bedrock gibi düşünün. Şimdi dibini niye bir kere kazdık, ondan sonra kazmıyoruz? Ondan sonra böyle devam edeceğiz. Yani şuradaki iki bloğu buraya kadar gidip alacaksınız. Neden? Çünkü burayı gördük, kazılmıyor. Burası sınır. Burayı bir kere gördükten sonra bu dibi daha kazmanıza gerek yok. Çünkü bakın bu yerdeki bir bloğu görüyorsunuz. Maksat o bir bloğu görmek. Bakın bu duvarda da aynı. Buradan aşağı mecburen inmek zorundaydık. Ondan sonra bu kazılmayan duvarın arkasındaki madenin sınırındaki bu duvarı, bu blokları kazmanıza gerek yok. Çünkü niye? Görüyoruz burada ne var. İşte Yakut var ya da elmas var artık her ne diye adlandırırsanız. Altın var, işte bakır var. Bakır ya da demir, bilmiyorum nedir o artık. Bakın buraya gelmişiz. Buradan dümdüz gitmişiz. Burada bir blok bıraktık. Değil mi? Şimdi burada da aslında bunu da sayıp, şimdi buradan bakın bunu da sayalım. Bu da size kolaylık olsun. Şimdi bu sınırdan başladık diyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12. Yani maden, Bloxburg'un madeni 13, 13'e 13 blok diyelim mi? 13'e 13 blok diyelim. Yani hangi duvardan başlarsanız, buradan da başlarsanız 13. bloğu kazmanıza gerek yok. Çünkü arkası bu duvar. Bu duvar kazılmıyor. Yani ne dedik? Şu bir bloğu görmeniz yeterli. Çünkü ne olduğunu görüyorsunuz. Bakın burada da şimdi. Yine buradan başladık. Buradan geldik. Burayı görüyoruz. Burada bir blok görüyoruz. Değil mi? Gördüğümüz bloğu kazmamıza gerek yok. Onunla vakit kaybetmemize gerek yok. Şimdi neydi? Buradaki bu bloğu görüyoruz değil mi? Bu bloğu. O zaman ne yapıyoruz? Giriyoruz. Bir buradan kazmaya başlıyoruz. Yani nasıl gidiyoruz? Şimdi dibe indik. Bir boşluk bıraktık. Hani şimdi kuş bakışı sayın. Bu görüntüyü şu anda. Kuş bakışı sayın. Nasıl gidiyoruz? Buradan mecburen inmek zorundayız. Tık böyle gidiyoruz. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Tüh, bir blok eksik kazmışım, neyse. Hop burayı da gördük. Hop geçtik buraya. Yani siz saydığınızı varsayın. Burada bir blok bırakacağız. 13. bloğu. 12 blok kazacağız yani. Hop buraya geçtik. Burada ne yapıyoruz? Bu blokları tekrar görebildik değil mi? Şimdi kazdığımız yerler bakın burası. Burayı niye kazmıyoruz? Görüyoruz çünkü. Görebildiğimiz bloğu kazmamıza gerek yok. Burayı da görebiliyoruz. O zaman buradan devam ediyoruz. Yani şu şekilde gidiyoruz. Şimdi rengini değiştireyim. Yani nasıl gidiyoruz? Böyle gidiyoruz. Hatta buradan da yani şu kısmı da aklınızda tutarsanız ne dedik? 13, 13'e 13 dedik değil mi? Bloxburg'un madeni. 11'e 11 kazacaksınız yani. Yani nasıl olacak bu? Bakın şöyle olacak.
Bakın şöyle olacak. Yani böyle gideceğiz. Aklımızda bıraktık, devam ettik. Aklımızda bıraktık, devam ettik. Aklımızda burası sınır. Bıraktık bir blok, devam ettik. Bıraktık, devam ettik. Bu şekilde yani şu arada kazmadığımız yerleri zaten görüyorsunuz. O kazmadığınız yerlerde artık hani ne varsa şunu da patlatalım. 1, 2, 3, 7. O TNT'yi de patlattığımız zaman 3'e 3 bir blok alıyor. Şurada diyelim TNT. Buradan bir blok, buradan bir blok, buradan bir blok ve buradan bir blok. Tabii ki çaprazlarını da alıyor. 3'e 3 bir blok alıyor yani. Hani toplamında 9, yükseklik olarak ne yükseklik olarak bu 2 aldı. Yani ortada olsa yine 3 alır diye düşünüyorum. Yani neyse şimdi onu kazmayayım, sıkmayayım sizi videoda. Böyle bırakalım artık. Kaç kişi var? Bir sürü kişi var artık, birisi gelirse şansına hazır maden ama. Hani uğraşamayacağım. <laughs> Ne oldu biz çıkana kadar akşam mı oldu yine? Yok, sabahmış. Şeklinde yani. Anlamadığınız yer olursa yine aşağıya yazarsınız. İzah etmeye çalışırım. Yazarak ben de. Aa, o şeyi kaldırmışlar mı? Hani bir şeyimiz vardı. Neydi o? Havai fişek standı kurulmuştu buralara bir yerlere, onu kaldırmışlar mı acaba? Dur bir gidelim bakalım ona. Ondan sonra kaçalım. Uykum geldi ya. Ah. Ah. Bakayım. Aa, harbiden kaldırmışlar onu ha. Ulan iyi ki aldık var ya onları. Ben dedim hani bak şu ağacın olduğu yere koymuşlardı onu. Ben dedim devamlı durur orada ama yok. Kaldırmışlar. Neydi o acaba? Bak şu ağacın burada duruyordu. Vay, limuzinle gidiyor dayı. Ya da bilmiyorum, abla. Abla da olabilir. Bak bak bak, benim ev oradan parlıyor, görüyor musun? Bak şu. Bak düştü. Lavuk.
Bak benim ev oradan parlıyor. Yani şeklinde. <laughs> Yani bu oyunda benim en çok kazandıran şey diyorlar burası. Yani şu <coughs> pizza kuryeliği. Yani o diyelim hadi. Ama benim en çok sevdiğim iş bu maden işi. Ondan sonra da bu pizza kuryeliği. Pizza kuryeliğinde de plaket almama az kaldı yani. Ama pizza delivery person yok ya. Daha bayağı varmış. Hatta pizza pişiricide 29'um, pizza kuryeliğinde 21'im. Başka? 9, 9, 8, 7, 7, 7, 6, 6, Miner full, Cashier ezdi geçti. Cashier 31, Cashier yani şey, şuradaki satış yani kasada durma, bu markette de var o kasada durma olayı şeklinde yani. Tam fazla da uzatmayayım, fazla da <laughs> uzamasın olay. Kesiyorum burada ve kaçıyorum. Görüşürüz. Bay bay. 11 dakika. İyi. Hadi.